Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden BeamNG Drive'dayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte drag arabası ile bugün gazlayacağız. Şöyle güzel bir drag arabası var. Benim arkadaştan ödünç aldım bugün. Gazlayacağım dedim, birazcık bana salsan arabayı dedim. O da olur dedi. Burada işte benim ev. Çiftlik ev böyle. Değişik bir yer. O zaman yavaştan başlayalım gazlamaya. Şöyle binelim bir arabaya. Evet arkadaşlar, şimdi arabayla yavaştan başlayalım gazlamaya. Şöyle vites atalım. Yavaştan kaldıralım arabamızı. Şimdi bu yollar birazcık taşlı, topraklı. Buraları bir geçelim aga biz. Bizim amacımız şeyde, bir dakika şu kamerayı hemen bir ayarlayalım beyler. Evet, ayarladık hemen kameramızı. Çıkalım şuradan yola. Buradan arkadaşlar çok güzel bir rotamız olacak. Arabamızda NOS var. 2'de 80 basarız misali. İsterseniz onun shorts videosunu yapabilirim. 2'de 80 basarız. Nihaha. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla arabanın farlarını açacağım diye gittim şey yaptım. Buradan sola döneceğiz. Evet. Yavaştan başlayacağım gazlamaya ama bu yollar düz değil pek. Işığı açacağım diye arabanın yeniledim arabayı. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Başlayalım o zaman. Bir dakika, burada duralım birazcık. Abi araba cidden çok güzel ya. Ama arabayı dikkatli sürmemiz lazım arkadaşlar. Zaten mazot kalmamış. Çocuktan bir rica ettim, mazotu bitirip verdi ya. Oha, ön kaldırdı lan araba. Var mı role gelecek diyeceğim de arkadaşlar. Oyun zaten crack'li oynuyoruz. Hiçbir şeyimiz yok yani. Ne mod var. Kuru kuru oynuyoruz oyunu. Oha. Seslere bak. Bak şu yokuşu nasıl çıkacak bak şimdi, iyi izle. Araba sarmaktan gitmiyor aga, öyle söyleyeyim sana. Aa bak şurada da basayım bir. Abo yani, abo. Bu arabaya söz yok yani. Allah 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 Allah. Kurtardık, tamam, sorun yok. Arkadaşlar arabanın mazotunu fulllemeyi bilmiyorum. Araba normalde şu çeyrek mazotla geliyor. Çok azıcık geliyor. Onu da sürekli arabayı yenileyerek halledeceğiz. Abi yuf ya, vallahi çok güzel araba.
Allah. Evet arkadaşlar geldim. Arabayı falan vurmadım tabii ki, yanlış anlaşılmasın. Ben araba falan vurur muyum yani? Neyse devam edelim. Burada sokaklarda geziyoruz ama yine polis falan yok yani. Sorun yok o yüzden. Ama ileride mod kurarsam tabii polisler falan olacak. Polis kovalama videoları falan çekmeyi düşünüyorum. Buralarda basılır be. Allah. Bura çıkmaza çıkıyor diye biliyorum ben. Bir dakika. Of. Sese bak ya. Sese bak denir yani buna. Başka bir şey denmez aga. Şimdi bakın nasıl basacağız burada. 2'de 80 basarız. <laughs> Bu arada arkadaşlar önerdiğiniz fikirler varsa video fikirleri her zaman açığım. Allah Allah Allah, eyvah eyvah. Yani tampon vurduk yani, bir şey olmaz onunla. Tamponu vurduk bir tık. Bir şey olmadı ya pek. Pek bir şey yok arabada, sorun yok, devam edebiliriz. Aa, şuradan bir sağa dönelim. Motoru iyi zorladık bu arada beyler ya bugün. Bayağı var. Bu çocuk, aldığım çocuk arabayı bu kadar zorlamamıştır bu araba. Hakkını vermeyi bilmiyor çünkü. Az kaldı. Buradan dönelim. Sonra da arabayı yerine bırakmaya gideriz. Motor yiyecek galiba artık.
Benzin bitiyor, evet benzin bitiyor. Bunu bilmiyorum dediğim gibi yani. Bunu düzeltmeyi bilmiyorum. Benzin bitmesini önlemeyi. Bak bitecek şimdi benzin. Evet, arabanın benzini bittiği için yeniden reloadluyorum. Evet, devam edebiliriz. Sanırım geri dönüyoruz gittiğimiz yola. Yavaş yavaş. Frene dokunmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa araba cidden ani fren yapıyor. Ha, gördük bak. Gördün mü ani fren? Şimdi biz ne yapacağız? Bu çocuğa ne diyeceğiz abi biz? Bu şekilde sürmeye devam edeceğim bu arada. Devam edelim. Bir şey demez herhalde be. Bak biz sürttük herhalde sen. Buradan geri gelecektik değil mi? Burada stop vardı. Tamam. Bizim eve geldik zaten. Şuradaydı değil mi lan bizim ev? Neredeydi hatırlamıyorum şu an. Oyuna yeni başladım için pek bilmiyorum burada. Buradaydı galiba. Allah Allah. Yine vurduk arabayı. Diyeceğim burada değildi bizim ev ya. Allah'ım Allah'ım. Motor var ya şu an ağlıyor. Gerçekten ağlıyor. Bir yandan bu kadar zorlanmadığı için ağlıyor. Bir yandan da hakkını verdiğim için ağlıyor. Bizim ev neredeydi hala bulmuştu. Aha şurada şurada. Gördüm tamam. Hop. Bizim evi de gördük. Hızlıca gidebiliriz eve. Evi gördük, hızlıca gidelim eve. Çocuk acaba ne diyecek onu bilmiyorum da. İnşallah çok kötü şeyler olmaz yani.
Evet, geldik evimize. Evet arkadaşlar, arabayı pert ettik. Olabilir böyle şeyler dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.